وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.
İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İkinci dersteyiz ve dedik ki bir Müslüman, bir muvahhid akidesini mutlaka Kur'an ve sünnetten alması gerektiğini birinci derste söyledik. Ve dedik ki ilk önce akide ilmi Kur'an ve sünnetten alınır, değil mi? İşte Kur'an ve sünnetten almadıklarından dolayı şu an birçok Müslüman bölük bölük parça parça olmuştur. Ve zikretmiştik akideyi açıklarken mutlaka Kur'an ve sünnetin anlayışıyla, bu da kim? Selef alimlerin. Ve dedik ki selef alimler nedir? Selef demek bu ümmetin geçmişi demek. Ve kim bunlar? Ashab, tabi'in, etba'at ve günümüze kadar gelmiştik, biz bunları açıkladık. Şimdi gaybi olan şeyleri idrak etmeye çalışmayı, araştırmayı bırakmalıyız. Gayb. Yani mesela gayipten gelen ne gibi haber? Sahih sünnetle gelen haberleri ne yapacaksın? İman edeceksin ve örtbas edeceksin. Kurcalamayacaksın. Örneğin Allah Celle Celaluhu yenzilu Rabbuna kulle leyle, değil mi? Allah Resulü bunu söylüyor. Yenzilu Rabbuna kulle leyleti ila sema'id dünya hatta yebka thuluthul leyl ahir. Gecenin üçte biri her gece, her gece, her gece Allah dünya semasine iner. E bu gaybi olan, bu ahad hadistir. İşte inkarcılar bunu kabul etmiyor. Allah der ki, yok mu bana dua eden onun duasını kabul edeyim? Yok mu tövbe eden tövbesini kabul edeyim? Yok mu benden bir şey dileyen onun dilediğini vereyim? Ta ki fecr-i sadık doğana kadar böyle devam eder Allah Celle Celaluhu. E işte bunları kurcalayanlar, bunları hakkıyla anlamayanlar ne diyorlar? Kabul etmiyorlar bunları. Diyorlar ki bakınız akıl, hani dedik ya, akılla mantıkla bunun işine giremezsin. İslam dini akıl dini değildir.
Hazreti Ali diyor ya abdest alırken nereyi meshetmek lazım? Yani ayağın ne, neresi kirleniyor? Altı. E diyor ki eğer akıl dini olsaydı İslam dini, yani ayağımın altını meshederdim. Niye üstünü meshedeyim? Demek ki burada İslam dini akıl dini değildir. Diyorlar ki bakınız, şimdi Allah'ın işi gücü, hani diyor ya Allah Resulü yenzilu Rabbuna, e diyorlar ki şimdi Allah'ın işi gücü yok mu? İnecek, çıkacak, inecek, çıkacak, her gece her gece indiği zaman orayı kim sevk ve idare edecek? Biz bunu kabul etmiyoruz. Leş? E çünkü mesela diyordu ki şu an mesela Türkiye'de gündüz, e Amerika'da gece. E bu Allah, Allahu Ekber. Bak akılla, izanla girersen dinden çıkarsın. Diyorlar ki şu an mesela Türkiye'de gündüz, Amerika gece. E Allah sürekli gökyüzünde mi kalacak? Ya Allah. وَلَا تَضْرِبُوا لِلّٰهِ الْاَمْثَالِ Allah diyor. Böyle yapmayın. Allah razı değil bunlardan. Allah Celle Celaluhu iniyorsa şanına yakışır bir şekilde iniyor. Bitti. Kema yuliku fi celalihi. Keyf Allahu alem. El keyf mechhul. Ve sual anhu bid'a. Kema kâle İmam Malik, ahrucuhu minel meclis fe innehu mübtedi'. O şey. Bunları sen soramazsın. Tevil edemezsin, ta'til edemezsin, teşbih edemezsin, tekyif edemezsin. Bila ta'til ve la te'vil ve la tekyif ve la temthil. Huz kema ca. Zaten İmam el-Ecurri ve diğerleri diyorlar ki, Muhammed İbn Ecurri diyor ki, Allah Azze ve Celle bir sıfat hakkında bilgi vermediği zaman orada nasıl geldiyse bu şekilde al diyor. Olmaz. Zaten tevil ede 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 birçok kişi dinden çıktı. Olduğu gibi alacaksın. Bunlara iman edeceksin ve örtbas edeceksin. Fazla kurcalamayacaksın. Ve bunları inkar eden çoğu kim? Hadis inkarcılar. Anlattığımız birinci derste bunları kabul etmiyorlar. Alimler diyorlar ki bunları sahih sünneti inkar eden tek kelimeyle dinden çıkar. Kafirdir. Yani hemen böyle kafir değil. La la. بيعطوا معه بياخذوا بي يعني بيجيبوا الحجة. إذا بيقول لا أنا ما بعرف قرآن حديث أنا هيك E, بكفروا بعد ما على إطلاق kafirler. Yani alimler böyle alel acele tekfir etmezler. Adam der ki, adam delilleri getirirler. Bak işte Kur'an Allah böyle diyor, sünnet böyle şöyle. Adam der ki kardeşim ben Kur'an, Mur'an, hadis anlamam. Benim aklım bu. Ben bunu böyle okuyorum, bu şekilde anlıyorum derse o zaman olacaksa olsun tekfir ederler. Ama böyle lap diye tekfir etmezler. Çünkü tekfircilik bir hastalıktır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tehdit ediyor. Ne diyor? Men kâle li ahihi ya kafir fekad bâ'e bihim ahaduhuma. Her kim Müslüman kardeşine ey kafir derse o söz iki, o söz döner döner döner, eğer o kişi kafir değilse kendisi kafir olur. Şu an bu hastalık meydandadır. Maalesef. Açıdan dikkat edeceğiz. Tekfir meselesi çoluk çocuk meselesi değildir. Tekfir meselesi alimlerin meselesidir. Bizim işimiz değil. Peki hocam tekfir etmeyelim mi? Etmeyelim mi? Tekfir senin işin değil dedik. Dersin kardeşim senin yapmış olduğun amel şirktir, küfürdür. Bes. Fakat senin görevin bitmiştir. ما تقول يا أخي يا أخي هذا شوف هذا الفعل كفر شرك خلاص لا تكفر. Çünkü bu görevi Allah sana vermiş değil. İmam Elbani rahmetullah diyor ki bir kişi kabrin etrafında döndüğünü görsen bile vay kafir diyemezsin. Onu tekfir edemezsin diyor. Niçin? Çünkü bu adam cahil olabilir. Tevil yapmış olabilir. İkametül hücce kendisine ulaşmamış olabilir. Taklit etmiş olabilir. Ve şartlar var. sekiz dokuz tane şart var. Olabilir. Ha ne dersin? Bak dersin ki bak bu şirktir, küfürdür, yapma. Yapma dersin. Ama adam illa yaparsa kendi bilir. Senin görevin bitmiştir. Senin görevin tekfir etmek değildir. Tamam? İşte bu tür şeyleri fazla kurcalamayacaksın. Kurcaladığın zaman Allah korusun bu tür insanların peşine takılırsın. İman et ve bitti. Allah Tebareke ve Teala isim ve sıfatlarına zahiren iman et, tevil etme. Ki işte mesela Ar-Rahmanu alel arşi isteva, istevle diyorlar. Eş hada ya ahi? Eş hada? Ne demek biliyor musunuz? Hani biz Allah arşın üzerinde olduğunu, arşın üzerinde olduğunu iman ettiğimiz zaman yok diyor, öyle değil. O isteve kelimesi istevle. Ne demek istevle? Haşa ve kella. Yani Allah'tan önce bir Allah var. O Allah da gelmiş, o Allah'ı devirmiş, orayı ele geçirmiş manasındadır. Bunun manası bu. Ya isteva. Ar-Rahmanu alel arş isteva halas. La te'evvel ve la ta'attil ve la. Olduğu gibi kabul et. İşte kurcalamayacaksın.
Kaderi aynı şekilde, gaybı olan şeyleri aynı şekilde kurcalamayacaksın. Kurcaladığın zaman sapıtırsın. Ha bir kişi sapıttığı gibi. Profesör Eşkal kaderi kurcaladı, kurcaladı, bu gaybı olan şeyleri kurcaladı. Ondan sonra dedi ki ben, yani bir kişi mesela kiminle evleneceğini Allah bilmez diyor. Ya Allah! Ve bu adam ayetler getiriyor, hadisler getiriyor, şuradan buradan buradan. Bu adam hadislerin birçoğunu inkar ediyor ama onun kafasına uyanları, heva ve hevesine uyanları getirmiş, onları kabul eder. Aynen diyor ki Allah bir kişi kiminle evleneceğini bilmez diyor. Mesela ana خيطب وحدي بدي اتجوز معه، عم يقول الله ما بيعرف انت مع مين بتتجوز. الله أكبر. هذا مكتوب باللوح المحفوظ يا أخوان. لوح المحفوظ ده Allah Celle Celaluhu bunu yazmıştır. كتب ما يخلق ما كان وما يكون إلى يوم القيامة في اللوح المحفوظ. Kainatta, kainat yaratılmadan önce ve yaratılacak ne gibi mahluk varsa hepsini Allah levh-i mahfuzda yazmıştır. Nasıl Allah bilmez? İşte kurcalamayacaksın. İman edeceksin ve örtbas edeceksin. Dört, diyor ki şunu bil ki bid'atçı fırkaların türettiği kelam ilmi. Yani el-bid'a, ashab-ı bid'a ellezî e, e, ürettikleri kelam ilmi, el, felsefe olsun, akılcılar olsun, e, mantık olsun. Adam ne yapıyor? Delili bırakıyor, kendi heva ve hevesine uyuyor. İşte burada diyor ki şu şunu bil ki bid'atçı fırkanın ürettiği kelam ilmi selefin icmasıyla yerilmiştir. Yani delil, delille yerilmiştir. Yok edilmiştir. Kabul edilmemiştir. Yerilmiştir diyor. Delillerle. Kardeşlerim bakınız. İslam dini deliller dinidir. Deliller dini değildir dediğimiz gibi. İslam dini tevkifi olan bir dindir. Sen kalkıp bid'atlarla bu dine girersen Allah kabul etmez. Ve biliyorsunuz ibadetin muhlis olabilmesi için, kabul, kabul olması için iki şart var. Eş, birisi ittiba, diğerisi ihlas. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iman edeceksin ve ibadetin Allah rızası için olacak. İhlas var, ittiba yok, Allah yine kabul etmiyor. İttiba var, ihlas yok, yine Allah kabul etmiyor. Mutlaka ikisi bir arada olması gerekiyor.
La ilahe illallah. O açıdan bu bid'atçılar, bu kelamcılar, akılcılar sapmışlardır. Yoksa sünnete uysalar bütün bunlar olmayacak. Kardeşlerim bakınız. Ya İslam dini o kadar zor mu? Allah Tebareke ve Teala'nın yap dediğini yap, yapma dediğini yapma. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yap dediğini yap, yapma dediğini yapma, bitti ya. Şimdi insanların birçoğu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yap dediğini yapmıyor, yapma dediğini yapıyor. Tam tersini yapıyor. O açıdan saptılar insanlar. O açıdan. Yani bu akide, yani İmam Ahmed bin Hanbel'den, İmam Malik'ten, Ebu Hanife'den, İmam Şafi'den gelmiş, geçmiş ve birçok alimden daha günümüze kadar dağ gibi sapasağlam gelmiştir. Yani bu alimler delile bağlıdır. Bid'at ehline delil sorduğun zaman sıkılıyorlar ya. Delil varsa amenna, delil yoksa kimden gelirse gelsin onu reddet, kabul etme. Ve burada diyor ki zira Allah'ın yedi kat semanın üzerinden tezkiye ettiklerinin sözlerini terk edin. Yani Allah Tebareke ve Teala yedi kattan sahabeleri tezkiye etmiş. Ne yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayrul umur eş karni thumma yelûnaha thumma yelûnaha. Yani en hayırlı insanlar kim? Benim dönemimde yaşayan insanlar da diyor Allah Resulü. Ondan sonra işte ardından gelen gelen bu şekilde günümüze kadar. İşte bunlar tezkiye edilmiş Allah Tebareke ve Teala tarafından bunlar. E sen bunların sözlerini terk edip de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ara, yani bu sözleri terk edip aralarında bid'atçıların yaydıkları o sözleri alırsan vallahi dinden de çıkarsın, Allah korusun ya Rabbi. Selef daha evladır. Ve dediğimiz gibi selef bu ümmetin geçmişi demek. Ashab demek, tabi'in demek, etba'at tabi'in demek ve günümüze silsileyle gelen demek bu. Sen bunların sözlerini alma, git nerede bid'atçı varsa kuyruğuna takıl. Olacak şey mi?
O açıdan burada diyor ki bu kitabı okuduğun zaman mutlaka düşünerek oku diyor. Düşün, idrak et. Çünkü burada kâl Allah, kâle Resulullah. Kardeşlerim vallahi birçok kitap var. Okuyorlar baştan sona kadar ne ayet ne hadis. Ağaçlardan bahsederler, çiçeklerden bahsederler, kainattan bahsederler. Ama gel gelelim ne ayet ne de hadis sunarlar. Bu nedir ya? Ama şu kitaba baktığımız zaman Allah'ın ve Resulünün sözlerinden başka bir şey değildir. İşte din bu, ilim bu. O açıdan bir kişi ilim öğreneceği zaman mutlaka ne yapması gerekiyor? Doğru yerden alması gerekiyor. Mesela Cübbeli, hadi isim vereceğiz maalesef. Cübbeli Ahmet Hoca. Hoca diyelim. Allah onun taksiratını affetsin. Allah onu ıslah etsin. Allah Tebareke ve Teala hak yolda ayağını sabit kılsın. Ona dua ediyoruz. Biz bunlara düşman değiliz. Biz bunların inancına düşmanız. Adam Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiştir ya. Ezberlemiştir. Profesörler yanında vız gelir. Adam diyor ki ben uçağa bindim. Hayatım diyor uçaklarla geçti diyor. Uçak diyor bir sallanmaya başladı diyor. Sağ sol. Ya Abdülkadir Ceylani dedim. Hemen uçak düzeldi diyor. Ya ne sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen? Nerede Allah'ın kudreti? Nerede Allah'ın meşiyeti? Nerede Allah'ın iradesi? Allah dostları başımızın tacıdır. Gözümüzün nurudur. Kalbimizin doktorudur. Ama onların sevgisi Allah'ın makamına çıkmayacak. Çıkmayacak. Allah bizleri onların şefaatine nail eylesin deriz. Ama kalkıp Yüce Allah'ı bırakıp da yaratılmış olan mahluklardan istemek, vallahi Allah bunu kabul etmez. Ne dedik dünkü ayette? قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا الَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا diyor Allah. Dünya hayatında işlerin tezat olanların, bertaraf olanların, kaybedenlerin kim olduğunu sana söyleyeyim mi? Kimdir bunlar ya Rabbi? Bunlar diyor iyi işler yaptıklarını zannedenler ama bütün amelleri, bütün zikirleri, bütün yapmış olduğu ameller boşa giden kimselerdir Allah diyor. Çünkü Allah ortak koştu. Adam yutmuş, profesör adam ya. Ama gel gelelim Yaratılmış olan mahluklardan istiyor. Ve Allah Tebareke ve Teala diyor: İn ted'uhum la yesma'u du'aakum. Ba'din وَلَوْ سَمِعُوا مَا اسْتَجَابُوا لَكُمْ. Ba'din وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ. Şu çağırdığınız, yakardığınız var ya, onlar sizi duyamazlar. Haydi diyelim, farz edin duydular. İcabet edemezler diyor Allah. İşitemezler diyor Allah. Adam diyor ki ben giderim ölülere, sen görürsün gününü. Git. Seni işitmezler. İşte bu akidedir. Sen bu akideyi bu adamdan alırsan sapıtırsın. Olmaz. İşte bu kitabı okuyan olan bir kişi mutlaka tefekkür ederek okuyup ve düşünmesi gerekiyor. Taassubu bırakacaksın. Delile bağlı kalacaksın. Doğru papazdan bile olsa al. Eğri müftüden bile olsa onu alma. Bak ne güzel bir söz. Biz bunlara düşman değiliz. Biz inançlarına düşmanız. Adam papaz doğru söylüyor. Allah'ın ayetlerini güzel bir şekilde açıklıyor. Al sen bunu. Ama bu adam müftü diyelim. Kur'an ve sünnete aykırı hareket ediyorsa onu alma. Asıl inanç bu. Asıl akide bu. Asıl yani yol bu. Taassubu bırakacaksın. Delile sarılacaksın. O açıdan bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Selef muhalif olanların görüşlerini terk et. Onları bırak. Ya zaten ya dini en iyi bilen kim? Allah Resulü değil mi? Ondan sonra ashab değil mi? Onlar, onların çizgisi ta günümüze kadar. Bazıları selef dediğin zaman vay sen Vahhabisin diyor. Ya heşada. بتقول أنا مثلا على طريقة السلف بقول لك أنت وهابي. Ne alakası var? Yani ashab burada Vahhabi mi? Ashab. Ya Allah için. Samimi olalım biraz. Yapmayın Allah için. Kul hakkına giriyor bu. Yarın bunların hesabını Allah'a veremezsiniz. Son olarak bu da konumuz bitti. Şunu hatırla diyor. Sen Allah'ın Resulüne tabi olmakla mesulsün. Bakınız. Yani delillere tabi olmakla mesulsün diyor. Ve bundan hesaba çekileceksin. Allah sana soracak yarın. Nasıl iman ettin ey kulum soracak. Soracak.
Başkasına tabi olup olmadığına değil. Hani Allah diyor ya Kasas suresi altmış beşinci ayette, o gün Allah onlara seslenecek. Resullere ne cevap verdiniz? Yani ettebe'tumur rasul ve la. Resullere ne cevap verdiniz? Allah seslenecek. Ne diyeceğiz orada? Ya Rabbi şeyhime uydum. Ya Rabbi yani bu beni sapıttı. Peki Allah sana der, ey kulum sana elçi göndermedim mi? Kitap göndermedim mi? Kur'an indirmedim mi? Ve hedeynahun necdeyn, hakkı batılı göstermedim mi? Neden uymadın ey kulum? Alimler bunları açıklamadı mı? Açıkladı ya Rabbi. E, e, o zaman hüccet yok. Dünyada Allah Tebareke ve Teala bunları indirmiştir ve her şey açıklanmış. Orada hüccetin olmaz. Oraya gittiğin zaman Rabbirci'uni lealli a'melu salihan ya Rabbi diyemezsin. Ya Rabbi bu akideye inanayım ya Rabbi. Ne olur beni geri gönder ey Allah'ım dersen Allah da orada zebanilere emreder, seni cehenneme atacaktır. Çünkü orada dünyada Allah'a ortak koştun. Çünkü gelişimiz bizlere sorulmadığı gibi vallahi gidişimizde, dirilişimizde bizlere sorulmayacak kardeşlerim. Niçin? Çünkü bizim irademizin üstünde bir irade var. O da Yüce Allah'ın iradesidir. Allah her şeyi açıklamıştır. Kainattan ta ki her şeye kadar. Ya şu dağlara şöyle baktığımız zaman bunları icat eden kim ya? Yaratan kim? Yaşatan kim? Yani bunları halk eden kim? Şu gökyüzüne baktığımız zaman direksiz bir şekilde Allah yaratmıştır değil mi? Yağmura baktığımız zaman aynı su, aynı toprak, aynı yer olmasına rağmen ayrı ayrı bitkiler, ayrı ayrı sebzeler, ayrı ayrı meyveler, ayrı ayrı şeyler çıkıyor değil mi? Ayrı tat, ayrı, yani portakal ayrı tat, sebze, domates, biber, hepsi aynı. İşte bu neyi gösteriyor? İdrak edenler, akıl sahipleri için, tefekkür edenler, bu kitabı okuyup da tefekkür edenler için neyi gösteriyor biliyor musunuz? Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin, meşiyetinin ne kadar büyük ve azim olduğunu gösterir. Bu gösterir. O açıdan akideni Kur'an ve sünnetten almalısın. Aksi halde vallahi kardeşim saparsın ve orada son fayda pişmanlık vermez. Hani Allah diyor ya يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Ne evlatlar ne mallar hiçbir şeyi fayda vermediği olan bir zamanda sağ salim şirkten arındırılmış bir şekilde Allah'ın huzuruna gelen o müstesnadır.
O açıdan dikkat edelim ve akidemizi kema emarana rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem çizgisinden alalım. Konumuz bitti. Bu işte beş maddeyi iki derse ayırdık. Yarın Rabbimin izniyle inşallah salih e, yani selefin yolunu tutulmak nasıl olur? Neye dikkat edeceğiz? İnşallah biz bunu delillerle e, ispat edeceğiz Allah'ın izniyle. Ondan sonra tabii ki bid'atlar geliyor. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.